Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda bileşik yüklemeler konusuyla beraberiz. Bu konuya kombine yüklemeler de deniyor. Hayat maalesef arkadaşlar teoriden çok farklı. Bunun nedeni gündelik hayatta kullanılan yapıların tek tip yüklemeye değil de birden fazla yük çeşitlerine maruz kalarak çalışması. Tabi arkadaşlar tek bir yapıya farklı yükler uygulanınca işler birazcık karmaşıklaşıyor. İşte bu videoda arkadaşlar o karmaşıklığı çözeceğiz. Öncelikle bir başlığımızı atalım. Başlığımızı attık. Farklı yük çeşitleri dedik arkadaşlar. Bu yükler neler, onlara bakalım. Bir eksen kuvveti arkadaşlar. Örnek olarak bir mil üzerinde gösterelim. Bir ucundan duvara ankastre olarak sabitlenmiş bir mil çizdim arkadaşlar. Hemen milin kesit alanını da kırmızıyla tarayalım. Arkadaşlar bu taramış olduğum kesit alanına dik bir kuvvet etki ettirirsek bu eksen kuvvet oluyor. Hemen şöyle maviyle bu alanı dik bir şekilde bir kuvvet etki ettirelim. Force'un F'sini yazalım arkadaşlar. İngilizce'de kuvvet anlamına geliyor. Ve bu eksen kuvvet arkadaşlar bizim yapımızın üzerinde normal gerilme oluşturuyor. Peki bu normal gerilmenin formülasyonu nasıl arkadaşlar? Hemen onu da yazalım. Sigma eşittir F bölü A. Yani arkadaşlar ne diyorum? Taramış olduğum kesit alanına gelen eksenel kuvvet bana sigma'yı veriyormuş. Ben bu formülasyondan bunu anladım. Tabi sigma dedik ama arkadaşlar birazdan kayma gerilmesinden de bahsedeceğiz. Bu gerilme türlerini arkadaşlar mukavemet 1'in giriş videosunda bahsetmiştim. Eğer ki detaylı olarak öğrenmek isterseniz arkadaşlar o videoya gidebilirsiniz. 2 diyelim arkadaşlar. Kesme kuvveti. Yine örnek olarak bir mil üzerinde gösterelim. Üstteki mili alalım hemen. Bu sefer arkadaşlar kuvvetimiz taradığımız alana dik bir şekilde değil de o alana paralel ve yapışık bir şekilde geliyor. Şu şekilde gelen bir kuvvetimiz var. Ve bu kuvvet ilgili kesiti kesmeye zorluyor arkadaşlar. Dolayısıyla buna kesme kuvveti demişler. Ve kesme kuvvetini V harfiyle gösteriyoruz. Peki arkadaşlar bu kesme kuvveti bize hangi gerilmeyi oluşturuyor? Tabii ki de kayma gerilmesi.
Arkadaşlar bu arada hangi yüklerin hangi gerilmeleri oluşturduğunu iyi bilmeniz lazım. Çünkü kombine yüklemelerde size kesme kuvveti verecek, eksen kuvvet verecek, eğilme momenti verecek, tork verecek, verecek de verecek. Sizin bunları iyi analiz etmeniz lazım. Lütfen bu konulara iyi çalışın arkadaşlar. Kayma gerilmesi dedik. Peki kayma gerilmesinin formülüne hemen ona bakalım. Tau eşittir QV bölü IT. Sıradan başlayalım. Tau zaten arkadaşlar kayma gerilmesi. Şu şekilde tau olarak yazılıyor. Q dediğimiz şey arkadaşlar alan momenti. Arkadaşlar bu Q'yu birkaç yorum gelmişti, oradan hatırlıyorum. Atalet momenti ile karıştıranlar olmuş. Buradaki Q dediğimiz terim arkadaşlar ilgili noktanın alan momenti. Atalet momenti ise arkadaşlar kesite özgüdür. Kesit üzerindeki nokta değiştiği zaman atalet momenti değişmez. Ama kesit üzerindeki noktanın konumu değiştiği zaman alan momenti değişir. Çünkü alan momenti gerilmesini hesapladığınız noktaya özgü bir kavramdır arkadaşlar. Bu konuda da dikkatli olalım. V dediğimiz şey zaten kesme kuvveti. I atalet momenti ve bu T arkadaşlar T'de kalınlık. 3 diyelim. Eğilme momenti. Yine örnek olarak arkadaşlar üstteki mili alalım. Şu kesme kuvvetini silelim buradan. Ve arkadaşlar buraya bir eğilme momenti koyalım. ME. Bu yapıyı eğmeye zorlasın. Dediğim gibi arkadaşlar eğilme momenti yapıyı eğmeye zorlar ve eğilmeden kaynaklı normal gerilme oluşur. Peki arkadaşlar size bir soru. Şu anda görmüş olduğunuz görselde, hatta şöyle kırmızıyla kutu için alayım. Şu anda görmüş olduğunuz görselde arkadaşlar bir mil var ve bir eğilme momentini gösteren ok var. Sizce bu eğilme momenti karşısında bu mil ne tarafa doğru eğilir? Aşağı mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şu şekilde mi olur? Saatin tersi yönünde mi? Şu şekilde mi olur? Yoksa yukarı mı eğilir? Şu şekilde mi olur? Yoksa arkadaşlar saat yönünde mi eğilir? Bunu yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bunu doğru cevaplandırırsanız siz gerçekten artık bir şeyleri kapmışsınız. Arkanıza bakmadan devam edebilirsiniz. Devam edelim. Ne demiştik? Eğilme momenti yapıyı eğer ve eğilmeden kaynaklı normal gerilme oluşur demiştik.
Peki arkadaşlar, bu eğilmeden kaynaklı normal gerilmenin formülü ne? Hemen onu da yazalım. Sigma eşittir M çarpı Y bölü I. Burada M dediğimiz şey normal gerilme. Sigma. M dediğimiz şey eğilme momenti. Y dediğimiz kavram incelenen noktanın tarafsız eksene uzaklığı. I da arkadaşlar atalet moment. Eğer ki arkadaşlar bilmediğiniz kavramlar varsa ilgili kavramın tanımını yaptığım, üstüne örneğini çözdüğüm ders videolarına gidip orada arkadaşlar eksikliğinizi güzel bir şekilde kapatabilirsiniz. Eğilme momentini de anlattık. 4 diyelim arkadaşlar. 4'te de burulma momenti. Yani tork. Yine üstteki mili alalım arkadaşlar. Hemen şu okumuzu silelim. Ne dedik? Burulma momenti yani tork arkadaşlar. Tork ne yapar? Yapıyı burmaya çalışır. O zaman şu şekilde yapıyı döndürmeye çalışan bir torku yerleştireyim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki sisteme bir tork etkiyorsa sistemi döndürmeye çalışıyordur. Yani tork sistemi burmaya çalışıyordur. Tabi sistemde durur mu arkadaşlar? Sistemde burulmamak istiyor. Dolayısıyla tork zorluyor, sistem karşı koyuyor. Tork zorluyor, sistem karşı koyuyor. Ne oluyor? Ortaya burulmadan kaynaklı kayma gerilmesi çıkıyor arkadaşlar. Tork bize kayma gerilmesi verirmiş. Buradan onu anladık. Peki bu kayma gerilmesinin formülü ne? Hemen onu da yazalım. Tau eşittir T çarpı R bölü J. Aslında burası arkadaşlar C ama şimdilik karıştırmayalım. Direkt R yazalım. Tau dediğimiz arkadaşlar kayma gerilmesi. T dediğimiz kavram tork. R yarıçap. J de polar atalet momenti. Bunu arkadaşlar alan atalet momenti ile karıştırmamanız için kanala yakın zamanda güzel bir VS videosu atmıştım. Alan atalet momenti vs polar atalet momenti diye tanımlarını yapmıştım. Farklarını anlatmıştım. Neler olduklarını açıklamıştım. Aklınız karışıyorsa oraya da bir göz atabilirsiniz. Tabi arkadaşlar daha birçok farklı yük var ama hepsini burada anlatmak gereksiz arkadaşlar. Şu anda bu ders kapsamında arkadaşlar bu 4 temel yük çeşidi bizim için yeterli. Diğer yük çeşitlerine yeri geldiği zaman değiniriz arkadaşlar. Arkadaşlar şu ana kadar anlatmış olduğum 4 farklı yük çeşidi var. Bu yük çeşitlerinden en az ikisi aynı anda yapıyı etkiyorsa kombine yükleme söz konusu oluyor. Aslında olay bu kadar basit. Arkadaşlar anlatmak istediğim bir konu daha var. Bu kombine yüklemelerin devamı olarak gerilme indisleri arkadaşlar.
Arkadaşlar bu gerilme indisleri konusunu bir hacim eleman çizip onun üzerinde göstereyim. Hacim elemanımızı çizdik arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Neden hacim diyorduk? Eni var, boyu var, bir de genişliği var arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıda anlattığım yük çeşitlerinden dolayı oluşan gerilmeleri hacim elemanı üzerinde gösteriyoruz. Bu hacim elemanı neden çizdim arkadaşlar? Çünkü yukarıda 4 farklı yük çeşidi verdim ve o yük çeşitlerinde arkadaşlar belirli gerilmeler ortaya çıkacak. İşte o çıkan gerilmeler arkadaşlar bu hacim elemanı üzerinde göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz? Normal gerilme nasıl olacak? Kayma gerilmesi nasıl olacak? Onu anlatacağım. Toplamda arkadaşlar ana gerilme olarak iki farklı gerilmemiz vardı. Bunların birincisi normal gerilmeydi. İkincisi de kayma gerilmesiydi. Şu hacim elemanı bir büyütelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kendimize bir yüzey seçelim. Ben bu hacim elemanın görmüş olduğunuz sağ taraftaki kırmızıya taradığım yüzeyini seçtim. Şimdi şu kırmızıları silelim. Daha sonra bu yüzey üzerine arkadaşlar normal gerilme ve kayma gerilmelerini yerleştireceğim. Normal gerilme nasıl oluşuyordu arkadaşlar? Sisteme gelen yük incelenen kesit alanına dik bir şekilde etki edince normal gerilme oluşuyordu. Dolayısıyla benim de şu anda incelediğim yüzey alanım bu hacim elemanın sağ yüzeyi. Dolayısıyla bu sağ yüzeyi dik bir şekilde etki etmem gerekecek. O zaman şu şekilde okumu göstereceğim. Ve buna ne diyeceğim arkadaşlar? Sigma x. Neden x dedim? Çünkü arkadaşlar bakın şurada bir koordinat ekseni verdim zaten. İşlemleri bu koordinat eksenine göre yapacağız. Sigma dediğimiz şey normal gerilme. X dediğimiz şey de arkadaşlar bu normal gerilmenin x doğrultusunda olduğunu gösteren harf. Yani indis arkadaşlar. Gerilmelerin sağ alt taraflarındaki harflere indis diyoruz. Normal gerilmeden başladık arkadaşlar. Normal gerilmeler tek indisle gösterilir. Başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Şu şekilde üst yüzeye dik bir normal gerilmem olsun. Bu sefer de arkadaşlar sigma z diyeceğim. Neden? Çünkü z ekseni doğrultusunda etki eden bir normal gerilme. Bunu şimdilik silebiliriz. Sigma x'ten devam edelim. Hatta şöyle yazalım arkadaşlar. Normal gerilme tek indis. Kayma gerilmesine geçelim. Kayma gerilmesi de arkadaşlar iki indisle gösteriliyor.
İki indis dedik. Peki şimdi iki indis de gösteriliyor da yani hangi indis neyi ifade ediyor ona bakalım. Arkadaşlar kayma gerilmesinin simgesi neydi? Tau'ydu. Tau'yu yerleştirdiniz. Yanına bir de şu şekilde mesela YZ koydunuz. İşte bu Y birinci indis, Z harfi de ikinci indis oluyor. YZ toplamda iki indisle bu kayma gerilmesini ifade edebiliyoruz. Peki bu indislerin anlamı ne arkadaşlar? Onlara da bakalım. Görmüş olduğunuz ilk indis arkadaşlar, yani Y bize diyor ki bu kayma gerilmesi birinci indisin düzlem normalinin doğrultusunu verir. Bu ne demek? Elinizde bir kayma gerilmesi var ya arkadaşlar. Bu kayma gerilmesi Y ekseninin normalinin olduğu yüzeyde, yani Y eksenine dik olan yüzeyde etki ediyor demek. Koordinat sistemine gelelim bakalım arkadaşlar. Şunu değiştirelim. Koordinat sisteminde Y eksenim nerede? İşte şurada. Y ekseninin normali ne demek arkadaşlar? Y eksenine dik olan demek. Mühendislik kapsamında arkadaşlar normal demek dik olan demek. Dolayısıyla Y eksenine dik bir düzlem çizelim. Şu şekilde. Hatta şu Y'yi kapatmayalım. Şu şekilde arkadaşlar. Y ekseni dik bir düzlem çizdim. Y'ye ne dedik? Düzlem normalinin doğrultusu diyelim. Örneğin arkadaşlar birinci indis yerine Z olsaydı bu sefer de şu şekilde olacaktı. Z'ye dik bir şekilde düzlem çizecektik. Peki düzlem normalinin doğrultusunu verdi. O zaman hacim eleman üzerinde arkadaşlar bu Y dediğimiz düzlem şurası oluyor. Bu düzlem üzerinde gösterilecek. Tamamdır. İkinci indise geçelim. İkinci indiste arkadaşlar şöyle yapalım. Gerilmenin etkiliği doğrultuyu verir arkadaşlar. İlk indisle düzlem normalinin doğrultusunu bulduk. Şu anda kırmızıyla taramış olduğum düzlemde ne etki edecek? Peki ne tarafa doğru etki edecek? Yani tamam buradan etki ediyor da sağa mı sola mı yukarı mı aşağı mı nereye? Z ekseni doğrultusunda arkadaşlar. Onu da şu şekilde gösteriyoruz. Yeşille yapalım. Tau, Y, Z. İşte olay tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Hemen başka bir örnek yapalım. Mesela rastgele. Tau dedik. Ne diyelim? X diyelim, Z diyelim. Tau X'e. Burada ne anlıyorum? X'e dik olan düzlemden etki edecek. X'e dik olan düzlem neresi? Şurada kırmızıyla tarayalım. Şurası arkadaşlar bakın. X'e dik olan düzlem. Ve Z doğrultusunda. Yani arkadaşlar dikeyde. O zaman ne yapıyorum? Maviyle yapalım. Şu şekilde tau X Z olarak gösteriyorum. Bence konu gayet net anlaşıldı arkadaşlar. Açıklamaları tau X için de yapalım arkadaşlar. X dediğimiz şey X eksenine dik olan düzlemde, Burada Z dediğimiz şey de arkadaşlar Z ekseni doğrultusunda. Şimdi arkadaşlar size artık gerçeklerden bahsetmenin zamanı geldi. Gerilme durumlarını arkadaşlar toplamda 9 bileşen ile ifade ediyoruz. Evet, biraz fazla. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Onun da bir çaresi var. Ne dedik? Gerilme durumunu toplam 9 bileşen ile ifade ediyoruz dedik. Arkadaşlar normal gerilmeler 3 tane. 3 tane sigma var. Kayma gerilmesi de 6 tane arkadaşlar. 6 tane tau. Şuraya hemen bir koordinat eksenimizi çizelim. Arkadaşlar normal gerilme neydi? İncelenen kesit alanına dik şekilde etki etken gerilme ve tek bir indisle gösterilirdi. Yani sigma x ile gösterilebilir, sigma y ile gösterilebilir, bir de sigma z ile gösterilebilir. Her eksende birer tane normal gerilmem var. Kayma gerilmesine geçelim arkadaşlar. Kayma gerilmesi nasıl gösterilebilir? Örnek olarak rastgele bir harften başlıyorum. Tau x, y diyelim. Daha sonra bunu harflerini yer değiştirirsek arkadaşlar tau yx diyebiliriz. Başka tau xz diyelim arkadaşlar. Yine harfleri yer değiştirelim. Tau zx diyebiliriz. Ne kaldı? Tau zy diyelim arkadaşlar. Harflerin yerini değiştirelim. Tau yz diyebiliriz. Normal gerilmede tek bir indis olduğu için hani bir şeyin yerini değiştiremiyorum. Ama kayma gerilmesinde iki indis var. Tık tık değiştiriyorsun. Tak, farklı bir kayma gerilmesi çıkıyor. Mu çıkmıyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bu tau xy ile arkadaşlar tau yx birbirine eşit. Bunlar kardeş arkadaşlar. Tau xz ile zx ve zy ile yz kardeş arkadaşlar. Büyüklük olarak hiçbir fark yok. Şimdi bu gerilmeleri arkadaşlar hacim elemanı üzerinde göstereyim. Daha sonrasında da bir kombine yüklemeler örnek sorusu çözelim arkadaşlar. Gerilmeleri arkadaşlar bu şekilde hacim elemanı üzerine gösteriyoruz. Şu anda hacim elemanı sadece 3 yüzey görünüyor arkadaşlar ve görünen o 3 yüzey üzerinde gerilmeleri gösterdim. Bu gerilmelerin aynısının tıpkısı bu hacim elemanın diğer 3 yüzeyinde de var arkadaşlar. Sadece yönler farklı. Başka hiçbir farklılık yok. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir örnek yapalım ve konumuzu pekiştirelim.
Arkadaşlar sorumuzu yazdım. Hemen başlayalım. Çapı 60 mm olan bir mile 500 kN değerinde çekme kuvveti ve 700 Nm değerinde bir tork uygulanmıştır. Sistemdeki von Mises eşdeğer gerilmesini bulunuz demiş. Ve arkadaşlar von Mises eşdeğer gerilmesinin nasıl hesaplandığını da bize göstermiş. Görsele bakalım arkadaşlar. Bir milimiz var. Bir ucundan duvara ankastre olarak sabitlenmiş. Bu mile arkadaşlar 500 kN çekme yükü ve 700 Nm'de burulma yükü veriliyor. Burulma yükü dediğim şey tork, çekme yükü dediğim şey de çekme kuvveti. Arkadaşlar soruya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Sorularda size verilen yüklerin hangi gerilmelere sebep olacağını iyi bilmeniz lazım. Yoksa her şey birbirine karışıyor arkadaşlar. Bize iki farklı yükün mil etkilediğini söylemiş. Yükler neler? 1. 500 kN çekme kuvveti, 2 700 Nm tork. Arkadaşlar yapacağımız şey şu. Sistemdeki yükleri analiz edeceğiz. Hangi yükün hangi gerilmeye sebep olduğunu bileceğiz. Hesap makinesini kullanacağız ve daha sonra bulduğumuz gerilmeleri birleştireceğiz. Bu kadar basit. Birden başlayalım arkadaşlar. 500 kN'luk çekme kuvveti. Bize hangi gerilmeyi verir arkadaşlar? Normal gerilmeyi. Peki normal gerilme neyle gösterilirdi? Sigma ile. Formül neydi? F bölü A. Benim buradaki çekme kuvvetim ne kadar arkadaşlar? 500 kN. 500 kN. Bu aynı zamanda neye eşit arkadaşlar? 500 çarpı 10 üzeri 3 Newton. Bölü alan. Milin kesiti dairesel bir kesit olduğu için arkadaşlar kesit alanımız pi d kare bölü 4 olacak. Pi çarpı d kare bölü 4. O da arkadaşlar pi çarpı d dediğimiz şey çap arkadaşlar. Diametreden geliyor. 60. 60'ın karesi olacak bölü 4. Buradan arkadaşlar bir hesap makinesi alalım. Bakalım kaç geliyormuş. 500 1000 bölü pi bölü 4 bölü 60'ın karesinden arkadaşlar 176.8 megapascal bir gerilme geliyor. Torka geçelim. 700 Nm'lik tork bize hangi gerilmeyi verecek? Kayma gerilmesini. Kayma gerilmesi tau ile gösteriliyordu ve formülasyon nasıldı arkadaşlar? T çarpı R bölü J eşittir dedik. Torkumuz ne kadar? 700 Nm. 700 çarpı 10 üzeri 3. Neden 10 üzeri 3 arkadaşlar? Çünkü metreyi milimetreye çeviriyorum. Daha sonrasında çarpı yarıçap. Yarıçapım ne kadar? 30 arkadaşlar. Çünkü çapım 60'tı. Bölü polar atay momenti. Polar atay momenti arkadaşlar dairesel kesitlerde pi bölü 32 çarpı d üzeri 4 olarak hesaplanıyor. Buradan da kayma gerilmemizi bir bulalım.
700.000 çarpı 30 bölü pi bölü 32 bölü 60 üzeri 4. Buradan da arkadaşlar kayma gerilmemiz 16,5 megapascal geliyor. Şimdi normal gerilmeyi bulduk. Kayma gerilmesini bulduk. Soru bizden ne istemişti arkadaşlar? Hemen bakalım. Şöyle fosforumuzu alalım. Von Mises eşdeğer gerilmesini istemiş ve bize formülasyonu da vermiş. O zaman hadi gidip yerine koyalım. Sigma eşdeğer eşittir. Normal gerilmem ne kadar? 176,8 megapascal. Bunun karesini alıyorum. Artı 3 çarpı kayma gerilmem 16,5. Bunu da karesini aldım ve karekökümü kapattım. Buradan arkadaşlar sigma eşdeğer bakalım ne kadar geliyormuş. 176.8'in karesi artı 3 çarpı 16,5'un karesinin karekökü 179, tabi yaklaşık olarak 1 megapascal geliyor. Böylelikle arkadaşlar kombine yüklemelere güzel bir giriş yapmış olduk. Elimde birkaç soru daha var. Onları da ekstra soru olarak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.